Olacaktı. Çup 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 ses çıkarttırırdım. Aa yarasa.
Aa yarasa. <laughs>
Yaramasa. <laughs> Oğlum hiç ses yok lan burada.
Beleş kaydırak buldum. Abi bana bak.
Salak lan bu çocuk.
Allah.
Ama sonuçta çocuk. Hem de orospu çocuğu. Oğlum bura niye bu kadar sessiz? Niye sadece biz varız?
Oğlum burası çok boş lan.
Aa burada biri var gel.
Market mi lan bura?
Oğlum et satıyor, pasta satıyor. Karnımız doydu.
Abi sende döner var mı?
Yarak var Gürkan, yer misin?
Abi zurna dürüm var mı böyle 70 santim?
Красиво, девушка.
Ne diyor oğlum bu ya?
Ya oğlum biriniz de düzgün konuşun. Davuşka mavuşka sikeceğim ha.
Привет, ребята.
Vara vara. Ezi şaki vara.
Lan.
Dayı bize bir 50 santim zurna dürüm versen.
Abi.
Ne oldu sen 80 santim mi istiyorsun?
Oğlum ne santimi lan?
Vereyim benimkini. 150 santim.
Abi bizi kovalayan adamın maskesi adamın arkasında.
Ananı sikeyim. Kimsin lan sen?
Oğlum sen kimsin lan?
Oğlum ne işler çeviriyorsunuz? Siz kimsiniz oğlum? Hasiktir.
Vay şerefsiz.
Az daha beni elemanımdan vuruyordu.
Abi ne oluyor lan?
Oğlum neler dönüyor burada ya? Neyse acıktım ben şurada bir pasta yiyeyim.
Görev başındayız, pasta yiyeceğim diyor. Sen benim yarrağımı ye.
Oğlum abinle doğru konuş, vallahi keserim çükünü.
Abi notta okuduğumuz yeri bulmamız lazım.
Doğru yürü. Oğlum burası otoparka çıkıyor, arabalara bak çalıp kaçar. Hasiktir bize geliyorlar. Yardım et, yardım et, yardım et. Oğlum yardım et. Ah kafama vurdu orospu çocuğu. Ölün amına kodum piçler, ölün lan. Kahpeler sizi, öl. Mermim bitti, yardım et.
Lan oğlum siz benim abime mi vuruyorsunuz lan? Oğlum geberin lan amına koydumun oğulları, geber geb. Oğlum öldün lan, öldün lan. Abi ne oluyor lan?
Temizledik galiba, koş.
Oğlum burası AVM mi terörist merkezi mi belli değil.
Oğlum var ya her yerden çıkıyorlar, her yerden. Eğimleri de çok iyi piçlerin.
Abi girişte sağda diyordu, burası galiba.
Galiba burası. Gel gel kapı var. Hassiktir.
Oğlum burası nere lan?
Ananı sikeyim, adamın kafasına balta saplamışlar.
Oğlum insanlara takılan canlı bombalar var lan.
Cani lan bunlar.
Hassiktir abi.
Ne oldu lan? Bey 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 ne yapmışlar? Sikmişler lan bunları.
Tecavüz etmişler lan bunlara.
Abo paramparça etmişler bunları. Bunları yapan bize neler yapmaz. Siktir et gel dönek.
Abi bu yolun dönüşü yok ki. Oğlum neyin içine düştük lan biz? Oğlum buna ne yapmışlar lan?
Bunun anasını sikmişler. Oğlum gel gel burada bir kitap var. Kitap okurken mi ölmüş? Ne olmuş buna amına?
Oğlum AVM'nin sonundaymış lan.
Koş. Kızı kurtarmamız lazım.
Lan siktir adamlar.
Vur lan vur lan vur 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 önümde vur.
Oğlum geberin lan, geberin lan. Abi sıkıyorum.
Lan ölüyorum ölüyorum, bir canım var, öldür öldür şunu.
Öldü biri daha. Oğlum ne oldu lan, yattınız amına koydum bu çocukları, ne oldu lan? Abi şarjör değişiyorum, beni koru.
Şunu da vur şunu da vur şunu da vur, sık sık sık.
Oğlum bir bitmediniz amına koyayım.
Oğlum bunlar kaç kişi vur vur bitmiyor. Has siktir.
Lan nereye düştük lan amına, onun da amına koydum abi. Abi çabuk yolun sonuna gitmemiz lazım. Aha kızı tuttukları yer galiba şurası.
Vur vur vur, ölüyorum ölüyorum, bir can bir can.
Ananı sik, kolumdan vuruldum, orospu çocuğu geber. Abi geldik lan.
Oğlum az daha ölüyorduk lan. Kaç kişiler oğlum bunlar?
Bir sürü kurşun yedim de hepsi sıyırdı. Vallahi durumum çok kötü, hadi hızlı çıkalım buradan ya.
Bekle dayan kardeşim, az kaldı. Burada kimse yok.
İçerideki ses ne lan?
Oğlum arka tarafında bir şeyler dönüyor lan.
Burayı açmamız lazım. Lan abi düğme var.
Bas lan bas. Ne oluyorsa olsun artık bas.
Aha kız.
Aha altınlar. Oğullarım benim. İyi misiniz lan siz?
Siktir et kızı. Al altınları gidiyoruz.
Sizi çok özledim lan.
Oğlum ne güzel parlıyorsunuz böyle.
Abi kız.
Oğlum siktir et kızı, altınları al gidiyoruz.
Abi kız için geldik buraya, deli misin?
Doğru doğru, kız da güzeldi. Of şuna bak, bombastik bir şey bu. İyi misin bacım? Bayıltmışlar lan bunu.
Abi sırtla gidiyoruz.
Patates çuvalı mı bu amına koy?
Hadi oğlum hadi.
Alo uyan uyan. Lütfen uyan lan, gitmemiz lazım, ben seni taşıyamam.
Merhaba çocuklar.
Hassiktir. Neden dostum, neden? Güvenmiştim ben sana.
Güvenmek yetmiyor. Güçlü olan her zaman kazanır.
Oğlum ne kadar şerefsiz bir insansın lan sen.
İkinizi öldürmek için yaşadım. Şimdi amacıma ulaşacağım.
Ben bu kahpeliği gördüm ya, zaten ölmüşüm lan. Vurun lan.
Aa!
Lan iyi misin? Oğlum var ya, kahpesiniz lan sen. Özellikle sen var ya, orospu çocuğusun.
Oğlum sık lan. Ayağıma değil kafama sık lan.
Ölmeniz o kadar kolay olmayacak.
Profesör!
Baba?
Sana çocuklarımı bu işe bulaştırma demiştim.
Nasıl buldun burayı?
Baba sen ölmemiş miydin?
İlk ameliyatın ödemesini yaptılar.
Kim yaptı lan ödemeyi?
Maalesef bilgi veremiyoruz.
Lan adam gitti.
Oğlum o kimdi? Seni gördü mü?
Beni nasıl görsün amına koyayım, boyum 1 metre.
Emre?
Her konuda çok bilgilisin ama bilmediğin tek bir şey var.
Nedir o?
Güvenebileceğim insanın bütün dünyalara değer olması.